Sağ ol.
Afiyet olsun abi.
Bir tane daha versene.
Vereyim.
Buyur. Sağ olasın.
Eyvallah. Alo Tolga.
Söyle kardeşim.
Senin adam burada.
Hadi ya. Kim var peki yanında?
Kimse yok. Ama birini bekliyor belli.
Tamam sağ ol. Melda. Teoman çıkınca benim için de bir iki poz ha. Yollarsın bana cepten.
Sen nereye?
Dolaşacağım biraz.
Ne yakaladın söyle.
Önemli değil. Hadi eyvallah.
Yeme bizi Tolga.
Fotoğraflar için sağ ol.
Adi.
Ne haber?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Alper, ben seni çok özlemişim.
Ben de seni. Çok güzelsin.
Hmm. Alper!
Ha?
Alper! Şuna bak, çekti bizi.
Allah kahretsin.
Ne yapacaksın? Öldürecek misin? Dur Alper.
Manyak mısın kızım? İkimizi de yakacak. Bırak.
Saçmalama, ne yapıyorsun?
Durdurmazsam yanarız.
Alper!
Dur lan. Kahretsin. Ya Tolga işte o puşt. Yakaladı beni sahilde Serpil'le. Onu durdurmak şart.
Ne diyorsun sen be?
Tolga'yı durdur diyorum.
Bana ne lan, bana ne? Kızı götürürken bana mı sordun? O zıkkımı çekerken.
Ya Serpil diyorum, hıyar Serpil. Kızın babası milletvekili, partide genel başkan yardımcısı. Ya tozu çekerken çekti. Soracaklar nereden buldun malı diyeceğim Önay'dan. Ne yapacaksın?
Gömerler oğlum, diri diri gömerler ikimizi de.
Senin yaptığın işi. Nerede bu herif? Nasıl bulurum?
Gazeteye gidiyordur kesin. Senin ofis yakın gazeteye. Acele edersen kesersin önünü. Yaz plakasını.
Yazdım tamam. Şimdi git evine, kır kıçını otur. Haber bekle benden.
Ne oluyor? Ne yaptı yine Alper?
Ne yapacak? Sıçtı batırdı geri zekalı. Baha!
Buyur abi.
Yarım saat kaldı bitmesine. Bir dahaki devriyemiz ne zaman hatırlıyor musun?
İkimizin devriyesi. İple çekiyorsun değil mi?
Saçma saçma konuşma.
<laughs>
Aman kendine yon sen hemen.
Bir şey soracağım. Ama ciddi.
İyi sor.
Bir dakika. Tolga arıyor. Efendim Tolga.
Mesut abi yetiş, başım dertte.
Ne oldu oğlum?
Abi yetiş. Adam fena sıkıştırıyor abi. Başım dertte, yetiş.
Nereye gidiyorsun?
Gazeteye gidiyorum.
Tamam durma hiç. Geliyorum. kırk beş kırk iki merkez. Dağılın, dağılın buradan hadi dağılın.
Tamam komiserim. Efendim abi.
Tolga öldü.
Ne?
Tolga öldü. İndirdiler Tolga'yı.
Neredesiniz? Geliyorum hemen. Tamamdır abi.
Öney abi.
Güzel, görmedi değil mi kimse?
Yok abi, karanlık bir sokaktı. Tenha, incin top oynuyordu.
Arabayı ne yaptın?
Kapalı garaja çektim.
Tamam, eline sağlık. Bu gece burada kal, görünme ortalıkta.
Hı, baş üstüne abi.
Vay be, iyi çekmiş rahmetli.
Silecek misin?
Deli misin? Altın değerinde bu. Bakarsın bir gün lazım olur.
Çok adisin.
Kötü kıstırmışlar.
Abi ben arkadaşlar alıp gidiyorum. Kamera falan bakacağım. Hmm. Hadi kolay gelsin.
Sana da. Tolga'nın kamerasından ne haber?
Her yere baktık, yok.
Abi suçlama kendini. Bak bu yanlış. Bu işe yaramaz biliyorsun sen de.
Tolga'yı bu işin peşine ben taktım.
Takarken uyardın. Alper tehlikeli dedin. Geri dur dedin. O da sana durmam dedi. Açık açık durmam dedi. Yanındaydım, kulaklarımla duydum.
Ne yapayım ya, ne yapayım? Yani uyardım. Tolga'yı uyardım diye bitti mi? Halloldu mu her şey? Bak orada fişek gibi oğlandı.
Durum özetle şu. Tolga dün gece parkta Alper'i bir kızla görüntüledi. Alper elinde silahlı arabadan fırladı. Tolga da kaçtı.
Sonra da beni aradı. Bu arada peşine bir araç düşmüş. Kim olduğunu bilmiyoruz.
Alper Tolga gittikten sonra yaklaşık yarım saat daha parkta kaldı. Bu arada birilerini aradı.
Peki parktaki adamın ifadesi?
Elimizde Rıza Baba.
İnfaz emrini veren bizce kesinlikle Alper.
Adamı hemen alabiliriz aslında.
Neyle suçlayacağız? Meskun mahalde silah çekmekle mi?
Yani.
Bir görgü tanığı var ama işe yaramaz. Sokağı hızla terk eden bir aracı görmüş köşeye dönerken.
Peki kamera kaydı?
Birkaç apartmanın güvenlik kamerası. Aylin tarıyor.
Hı hı.
Alper'in cep telefonuna ait dökümler. Dün gece parkta olduğu saatlerde görüştüğü numara. Tanıdık bir isim Önay. Murat'la dün gittiğimiz kast ajansının sahibi.
Önay. Bu Tolga da bahsetmişti bu heriften.
Peki. Ne konuştuğunu bilmediğim sürece hiçbir işe yaramaz bu. Burada tuhaf bir şey var çocuklar. Alper ilk defa yakalanmıyor magazine. Onu bu kadar delirten ne peki?
Efendim? Ruhsat üstüne mi? Ciddi misin? Sağ ol. Galiba cevabı bulduk amirim. Dün gece Alper'in yanındaki kız Serpil Işık. Kullandığı araç babasının adına kayıtlı. Tahsin Işık.
Vay vay vay. Parlamentonun en renkli isimlerinden biri. Partideki ikinci adam.
Alper'in derdi anlaşıldı o zaman.
Peki. Dünkü olaya dönelim. Öldürülen şu kız, Gül. Gece onu kulüpten alan taksiyi araştırdık mı?
Şehir dışında iş almış. Gelince haber verecekler.
Buldum. Buldum işte burada. Ekranlarınıza yolluyorum.
Ee, bakalım ekranlarımıza.
Heh.
Hah işte burada. Tabak gibi görünüyor.
Ben tanıyorum bu adamı.
E dün ajansta gördük. Suzan'ın kapısında dikilen koruma.
Önay'ın adamı.
Rıza Baba.
Bu iş bu kadar. Hadi şimdi gidin toplayın kim varsa hadi. Hadi.
Ee, Aylin, Aylin şunun bir çıktısını alsana bana.
Tamam.
Hı hı. Hepsi değil mi? Tamam, birazdan oradayız. Telefon sivillerden. Önay'la Baha ajansa girmiş.
İyi iyi.
Suzan da orada mıymış?
Onu da gidince göreceğiz.
Ne oldu bunlara? Ha.
Anlamadım ki abi, patlamışlar galiba yine.
Usta hayırdır?
Yok bir şey abi.
Var senin bir karın ağrın ama bakalım.
Konuşuruz abi sonra.
Hmm.
Anlaşıldı. Alper'in evini bekleyen bir koruma var. İçerisini bilmiyoruz.
Siviller de kapıda ya. Destek isteyelim mi?
Gerek yok yok.
Hamit abi bunun arkalı önü fotokopisini çektirecek misin?
Tamam. Polisler geldi. Haber veriyorum, sen oyala. Polisler geldi.
Kapat lan şunu.
E, ne oluyor ya?
Ne yaptığını sanıyorsun?
Önay polis.
Gördüm. Baha!
Ne yapacağız abi?
Hemen kaybol. Çabuk.
Biz ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Zeynep, Ali Siz asansöre.
gel.
Murat biz de yangın merdiveni hadi.
gel Yürü hadi.
Kıpırdama polis.
Kal orada, kal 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 kal.
Gel buraya.
Kal.
Yaslan şuraya.
Gel böyle gel.
Şşş. Biz bir şey yapmadık.
Ha. Durduk yere alıyoruz biz sizi.
Siz alıştınız ha.
Konuşma lan, yürü.
Yürü hadi yürü.
Dur polis dur! Kalk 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 kalk. Bırak silahını, bırak silahını.
İyi misin abi?
İyiyim iyiyim hadi.
Polis.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ee, alın şunu arkadaşlar.
Durun ya, ne oluyor?
Alın.
Polis. At silahını.
Bu görüntüleri Tolga dün gece çekti. Ne diyorsun?
Çok korktum. Sadece yakalanmak olsa ucunda neyse. Serpil'in babası. Ölüm fermanı gibi bir şey.
O yüzden değil mi lan? O yüzden. Ölüm fermanını sen verdin. Tolga'nın ölüm fermanı.
Alper beni aradı. Yakalanırsa beni de yakacakmış, öyle dedi. Zorladı beni, çok zorladı.
Sen de saldın Baha'yı peşine ha?
Ben kamerayı al dedim sadece. Baha vur deyince öldürdü hayvan.
Hayvan ha? Hayvan! Ha? Hayvanları severim ben Önay. Bayılırım ben hayvanlara. İmrenirim. Canım hayvan olmak ister. Şimdi de istiyor Önay. Senin hayvanın gibi, Baha gibi hayvan olmak istiyorum. Sana saldırmak istiyorum Önay.
Abi.
Kalk kalk kalk.
Abi yavaş.
Kalk, kalk, Kalk.
Abi.
Şerefsiz kalk.
Tolga'nın ölümü fena sarstı Mesut'u. Kendini suçluyor.
Şu senin hayvanın Baha. Gül'e de mi aynısını yaptı?
Gül mü? Ne gülü?
Alper'e yolladığınız kız. Yorma bizi Önay. Arkadaşın Suzi itiraf etti.
Ne itiraf etti ya?
Kızları peşkeş çekmeli lan. Onları satmalı. Uyuşturucu kuryeli. Ha? Daha bir sürü bok. Sayın mı lan daha başka?
Onlar tamam. Ama Gül'ün benimle ilgisi yok. Allah belamı versin yok. Ölmesiyle uzaktan yakından alakam yok.
Oyalama bizi Önay.
Ne oyalayacağım be? Zaten gebermişim. Ha yüz sene yemişim ha yüz elli. Fark eder mi? Gül'ü ben öldürmedim.
Tepkisi samimi. Doğru söylüyor galiba.
Buyur buradan yak. Tam iş bitti derken... Ya kim öldürdü bu kızı?